Herkese merhabalar. Bugün 8 Eylül 2025 Pazartesi. İyi haftalar. Güzel bir Eylül ayı olsun. Güzel başlangıçlara vesile olsun diyorum. Ankara'da muazzam yağmurlu bir havayla başladık haftaya ve okullar açıldı bugün. Çok büyük heyecanla biz de okulumuza başladık ve bu güzel serin havada çocuklarımız ilk yıl derslerini, zillerini çaldılar. Buna çok şükrediyorum. Gerçekten o çok kavurucu sıcaklar geçtiği için çok şükrediyorum. Bir tık yağmur tabii ki trafiği de etkilemiştir ama çocukların konsantrasyonu, motivasyonu açısından daha güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, Eylül ayında ne yapıyorum? Eylül ayında, geçen Eylül ayında ne yapıyordum onu düşünüyorum. Hedeflerim nelerdi onu düşünüyorum. Ve geçen Eylül ayında yaşadığım 3 güzel, 3 kutlamalı, beni iyi hissettiren şeye şükretmekle devam ediyorum. Eylül ayında ufak bir rahatsızlık geçirmiş olabilirim. Tabii yani hatırlayamadığımız zaman böyle yapabiliriz. Ve o rahatsızlık için çok güzel tedavi yöntemlerimiz gelmiş olabilir. Çok kolay doktora gitmiş olabiliriz. Çok kolay ilaçlara iletişim sağlayabiliriz. Ulaşım sağlamış olabiliriz. Ve sağlığımızı yeniden kazanmış olabiliriz. Ve buna çok çok şükrediyorum. Geçen Eylül ayında gene okul açıldı ve benim kızım 11. sınıfa başladığı için yine bugünkü heyecanıyla koşa koşa okulcağızına gittiği için çok şükrediyorum. Üçüncü olarak tabii yine Eylül ayı sonbaharın gelişi ve böyle çok güzel manzaralar, sarı yapraklar, tam fotoğraflık, doğanın dönüşümünü görebildiğim için çok şükrediyorum. Bunu neden yapıyorum? Geçen Eylül ayında şükrettiklerim, Ekim ayında, Kasım ve Aralık ayında şükrettiklerim, 2025 yılı hedeflerimi gözden geçiriyorum. O zaman o Eylül ayında hangi ruh halindeydim? Onu gözden geçiriyorum. Bu Eylül ayında hangi ruh halindeyim? İleri mi gitmişim? Biliyorsunuz geri gitmek diye bir şey yok. Ama farkındalık daha da artmış mı? Daha bilinçten mi, kalpten mi konuşuyoruz yoksa zihinden mi konuşuyoruz? Bunları gözden geçiriyoruz. Eğer bunlar sana çok güzel, çok hoş geldiyse bizim çalışmalarımıza da hoş geldin diyebiliriz. Görüşmek üzere.